Bugün sizlerle birlikte tabii ki güzel kız videosu çekeceğiz. Bu nasıl olacak diyeceksiniz. Ben kombinler hazırlayacağım. Siz yorumlara yazacaksınız ki birinci kombin işte bu kadar diyeceksiniz. 10 üzerinden 9 diyeceksiniz mesela öyle. Şimdi ben hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi vampir kostümümüz böyle oldu. Güzel olmuş mu arkadaşlar? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben valla 10 üzerinden şey veriyorum. 8 veriyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü Brookhaven'daki kıyafetlerin yarısı vampire benzemiyor. O yüzden. Şimdi başka bir kombine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi havalı kız kombini. Arkadaşlar şöyle gözlüğünü çıkarsak böyle oluyor. Gözlüğünü o yüzden çıkarmak istemiyorum. Başka bir şeyler de takabilirdim ama ben bu kombini çok sevdim arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şimdi bayağı havalı bir kişiye geçeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bayağı havalı kızımız bu. Diğerinden birazcık havasız olabilir bana göre. Ama ben bunu çok sevdim. Şimdi çok tatlı, çok güzel, yani ne bileyim. Güzel bir kız geliyor. Arkadaşlar şunun için en az 5 dakikam gitmiştir. O yüzden şarkı çok ilerledi. Evet, böyle aslında şu tacım beyaz ama tam olmadı. Siz bunu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yazın. Şimdi bir tane çocuk yapıyoruz. Hani böyle küçük bebekler olur ya. Onlardan yapıyoruz arkadaşlar. Daha demin reset attığım için oradaydım. O yüzden. Şimdi ne demiştim? Küçük bebek olacak. Arkadaşlar size nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum.
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that's set in stone. To the left, better left alone.
Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost.
아마 다 잠깐일지도 몰라. 우린 뭘 찾아서 헤매는 걸까? 불안한 내 눈빛 속에 널 담아 아프더라도 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 맘대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. We were born to be alone.
Bu sefer daha değişik oldum ya.
Looking for love. 사랑은 slipping and falling. 사랑은 killing your darling. 아프다 아물면 또 찾아오는 이 겁없는 떨림. 들리지 않아 what you say. 이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해. 네 맘대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어.
Ablacığım, önümden çıkar mısın?
모두 결국 떠나가고
Acaba benim yüzüm olmasa mı?
무뎌져도 아프고
Ama sınıfıma bir daha yapmam lazım. Bak! Açıl abicim, açıl açıl artık açıl. Çıkmıyor bile. Yüzsüz mü göstereceğim ben arkadaşlarıma?
Been on a kiss and tell. Send girls to wishing wells. If you're my man, I want you to myself. I know I have enemies, long as you're into me. But I don't care 'cause I got.
Evet arkadaşlar. Yüzü kaybolduğu için.
I make sure we stay got the venom to dead him. If he want a snake, I'm in sneak, I'm in play hide and seek. Know that I'm gonna find you. Make sure you get left.
Abi, yüzler neden yok? Şükür. Şimdi mi geliyorsunuz? Şu yüz çok güzel arkadaşlar. Şu hani pembe gözlü çocuk var ya, onun yanında.
Over you, over you, only you.
O da bunun hali. Sinirli.
Crazy over you.
Lan ben yapana kadar sabah oldu bak. Brookhaven bile dayanamıyor buna. Ne oldu lan?
Feels wrong, but it's right, right. Black
Allah rızası için bir yüz. Allah rızası için bir yüz. Evet arkadaşlar, bu kombinimiz böyle. Normalde hani gözleri kapalı böyle mutlu olan var ya. Onu alacaktım. Böyle yanaklarında şey var, bir şey var işte. Çizgi çizgi. Onu alacaktım da olmadı. Bir de gözlüğü çıkarmayı unutmuş. Tamam bu. <laughs> Yüzsüz çocuk. Evet arkadaşlar, şimdi zengin birisi yapalım. Evet arkadaşlar, bu kombin güzel olmadı. Altı zümrüt diyelim. Üstü böyle normal kumaş. Altın küpe. Saçlar. Arkadaşlar, ben şuradan bir şey alacağım. Değiştireyim. Güzel.
Sunday night, I've been all about my bed. I've been all about my head, wondering if I gotta try and pretend. 나도 잘 모르는데 기대하는 내 모습을 찾기가 두려워.
있는 자리들은
저 빛이 더 밝아질수록 내 그림자도 길어지는데 너무 눈이 부셔 올 때 난 뒤를 볼 수 있을까? 온 세상이 바뀌어가도 아직 나는 그대로인걸. 내가 걸어가는 이 길을 꿈꾸던 그때 그대로, 그때 그대로 내 매일을 춤추던 처음 그 자리에 남아 있는 걸. But you never know.
Allah aşkına açar mısın? Bak poşetle gelelim.
'Cause everybody sees what they wanna see. It's easier to judge me than to believe.
Pardon.
깊이 숨겼던 날 생각들 가끔 나를 자꾸 괴롭히지만 그럴수록 I'ma shine, babe.
Bu neydi?
You know they ain't gonna shine on me. 가라앉으면 안 돼. 나도 잘 알아.
Yanlış yere.
채로 날 순 없어. 구름 건너편엔 아직 밝은 내가 그려왔던 그림 속에 찢어버린 곳들까지 다 비워내 웃을 수 있게. 보기 싫었던 너 마주할래. 난 기억해. So I'll be okay. 파란 내 방안
꽃이 피게 you know I always be waiting.
But you never know unless you walk in my shoes. You never know 엉켜버린 the grin. 'Cause everybody sees what they wanna see. It's easier to judge me than to believe. 깊이 숨겨둔 날 생각들 가끔 나를 자꾸 괴롭히지만 그럴수록 I'ma shine, You know they ain't got a shine on me.
Poşetle deneyelim.
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 가녀린 몸에 속 가려진
Neyse boş verin. Ha, bu arada bu kombinimizin adı Tatlı Kız arkadaşlar. Ne hazır kombin yapmışım. Söyleyeyim dedim. Şuradan görüşürüz diyeyim.
두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척은 못하니까.
Güzelce öpücük atacağım size.
웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지. 그저 원하면 test me.
Allah aşkına şu saçı
만만한 널 원했다면
Hit you with that do-do-do-do. Hit you with that
Bunu bir daha yapayım.
지금 내가 걸어가는 거린 Blackpink 4-way shot 거리 동서남북 사방으로 running in the bucket list 싹 다 버리 널 당기는 것도 멀리 밀치는 것도 제멋대로 wanna bad girl.
Ben bu tarafını söyleyemiyorum ya.
It's another banger.
Ben nasıl söyleyeyim?
두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척은
Ama yetenekli kız yani.
착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지. 굳이 원하면 test me. 난 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Hit you with that do-do-do-do.
Düzgün bulamıyorum ya.
Hı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum, bir türlü kapatamıyorum. Şimdi şöyle deneyelim. Arkadaşlar, kapanmıyor.